Evet değerli renktaşlarım, daha doğrusu kırmızı beyaz renktaşlarım, milletçe bir gurur gecesi yaşadık. Tabii yüz yıldır maç yapıyormuşuz Bulgaristan'la. İlk deplasman galibiyetimiz. İki kere berabere kalmışız, dört kere yenilmişiz oradaki maçlarda. E, istatistik açısından güzel e, bir maç. E, oyun açısından değerlendirme yapacak olursak ilk yarıyla ikinci yarıyı ikiye ayırmak gerekiyor. E, biliyorsunuz yani fazla da uzatmaya gerek yok. İlk yarıda kolay bir gol bulduk. Aynı kolaylıkta hatta beter bir gol yedik. Ama Bulgarlar da gol yemek için özel bir çaba sarf ettiler. Adam kendi kalesine aşırtma gol attı. Her türlü çalımı yedi Kenan Yıldız'dan. Ve bizim İspanya karşısında düştüğümüz duruma Bulgarlar düştü bu maçta. Altı, altılık muamele. Ama tabii Türkiye'nin durumu çok ilginç. dokuz doğurtmuş milletine. Neden? dokuz gol yemiş, dokuz gol atmış, sıfır averaj. İlginç değil mi? dokuz eksi dokuz eşittir sıfır. İspanya'nın e, artı on bir. E, Gürcistan'ın bile averajı bize iki gol attığı için, e, Bulgarlara da iki gol attığı için, e, şey Bulgarlara da e, üç gol attığı için, yok Bulgarlar iki sıfır yendi. Bizi üç iki yenildi. E, onların averajı artı bir. Bizim sıfır. Biz şimdi Gül, şeyi Gürcistan'ı, benim e, bir tarafım Gürcüdür. Onu da söyleyeyim yani. Ama ben Türk'üm. Yani baba orijinim öyle. Ben kendimi her zaman Türk olarak hissettim. Çünkü Gürcüce bir kelime bilmem. Babam konuşur. Köyümde Gürcüce konuşulur. Ama ben anlamam. İstanbul doğumluyum. İstanbul'da büyümüşüm. Şimdi Gürcüler e, Türkiye'yi yenebilir mi? E, Kocaeli'ndeki maçta? Bilmiyorum. E, yani çok zayıf bir ihtimal bana göre. Yani görünen köy kılavuzu istemez. Yani milli takım vitesi yükselttiği zaman e, karşındaki takım paldır küldür dökülüyor. Gürcistan'daki maçın üç iki bitmesinin sebebi de bizim has futbolcumuz Barış Alper'in e, böyle bir tuhaf faulüydü biliyorsunuz. Kırmızı kart, yüzde yüz kırmızı karttı. Yoksa o maç üç sıfır, dört sıfır buna benzer bir skorla bitecekti. Yani e, altı tane atmasak da en az dört tane atardık. Barış Alper orada milli takımı dağıttı. Kafasındaki dağınıklığı milli takıma yansıttı. Zaten milli takıma iki maç ceza aldığı için kasti faulden milli takıma niye çağırdılar onu bilmiyorum. Yani gelsin yanımızda şey yapsın diye bir milli takıma gitti mi Barış Alper bilmiyorum. Ee, çağrılmaması lazım. Teknik olarak da etik olarak da çağrılmaması lazım.
Ben oradaki davranışını affe, asla affetmiyorum. Geleyim e, milli maç yorumcusunun <laughs> ve oyuncusunun e, şeyine, durumuna. Başlıkta söyledim zaten. Milli maç yorumcumuz hım hım bir adam. Hım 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 hım. Sürekli bir hım sesi çıkarıyor. Bunu geçen altı yediğimiz maçta daha çok çıkarmıştı böyle. Ee, İspanya'dan altı yedik ya. Hım hım hım. Ama bizim e, Zeki Çelik de hımbıl bir topçu gibi gol yedi. Ayağa kaydı, düştü. Ayağa kalkarken yanağına top çarptı. Yani bir sıfır bir bir oldu. Yani her türlü komedi şovu vardı sahada, öyle söyleyeyim. Ne yediğimiz gol gole benziyor, ne attığımız işte iki bir öne geçtiğimiz gol. Adam kendi kalesine aşırtma vuruşla gol attı falan. Böyle tuhaf tuhaf bir gece. Artı şey gibi şeyin Bulgaristan'ın sahası sanki böyle kaydırak şey havuzu gibi ya da buz pateni sahası gibi. <laughs> Yani topa, topa vurmak isteyen bir, bir kayıp düşüyor. Arda düştü. İşte bu Zeki Çelik iki kere düştü. Hakan düştü. Daha kim düştü? Yani Kenan Yıldız falan sağlam basıyor yeri. Zaten muhteşem goller attı çocuk. O iki birden sonra peş peşe tak tak iki tane yapıştırdı. Oyunu çözdü. Ondan sonra zaten Bulgarların dramı başladı. Bulgaristan bir zamanlar Stoichkov'ların, e, Kostadinov'ların oynadığı e, bir e, yani başaltı takımıydı Avrupa'nın. Biz Bulgaristan'ı falan baş edemezdik canım öyle yani doksanlı yıllarda, ama Türkiye çok ileri gitti. Bulgaristan da tam tersine düşüşe geçmiş. E, bunlar Gürcistan'a iki sıfır yenilince hocayı kovmuşlar, milli takımı dağıtmışlar. Bizim karşımıza yeniden toplamışlar. E ulan Bulgarlar Gürcistan'a iki sıfır yenildiklerine dua edeceklerine yeniden takım kuruyorlar ve karşımızda helva gibi dağıldılar. Onlara da üzüldüm yani, hocaları falan böyle yıkım halindeydi. Artık Bulgarların e, centilmenliği de dikkatimi çekti. Yani tekme atıyorlar sonra kaldırıyorlar oyuncuları. Bizimkiler de onlara uydu. Sarı kart da vardı oyunda. Kırmızı da olabilirdi. Çünkü saha oyuncuları kırmızıya teşvik ediyor. Yani o kayarak yapılan darbelerin çoğunun kontrollü başladığını ancak zeminin kayganlaşması dolayısıyla kontrolden çıktığını düşünüyorum ben. Yani ayak kayınca sert darbe oluyor, şey oluyor. Şimdi tabii hım hım yorumcu, hımbıl e, topçu e, derken ikinci yarı e, Bulgaristan hımbıl topçular topluluğuna dönüştü. Hepsi hımbıl çıktı. Bizim yorumcu da kenardan hı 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 habire bu sesleri çıkarıyor. Benim sinirim bozuldu ya. Milli takımın e, yani o coşkuyu, o şeyi, tamam hep aynı cümleleri kuruyorsun, anlıyoruz. Dar alan bas, baskısı, işte ön alan baskısı, işte hatlar arasındaki geçiş falan. E, işte aman arkada boşluk bırakmayalım. Hep böyle korkunun, korkulu yorumlar, korkuluk yorumları. Buna alıştık ama şu sesi çıkarma be kardeşim. Yaşı kaça geldi bu adamın? O yetmiş sekiz mi, yetmiş dokuz mu, seksen mi bilmiyorum. Ama e, benim şeyim, insicamımı bozuyor. Yani ne seyrediyoruz biz diyorum. İkide bir hı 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 diye geçen altılık maçta zaten biz altıyı yemiştik o maçta, İspanya maçı. Ya o maçta İspanya'ya yenilmemiz olağan ama İspanya'ya hiç gol pozisyonuna giremeden adeta on sekiz tane şut attırıp on iki sıfır bitebilirdi maç. altı sıfır yenilmemiz abesle iştigal oldu. Yani biz o kadar kötü bir takım değildik o maçta. Ama nedense kontrolü kaybettik. Kontrolü rakibe verdik. E, ve e, perperişan olup hezimetle dağıldık. Bu akşam da aynı şey Bulgarların başına geldi. Bizim karşımızda bu sefer. Biz İspanya'ydık. Ama nedense ilk yarı denk güçlerin mücadelesi şeklinde geçti. Çok kolay pozisyona girdik. Çok kolay bir gol bulduk. Arda Güler aslında kaleciyi üstüne vurdu. Kontrol alanına vurdu en azından. Etki alanına vurdu ama kaleci şöyle topu çıkarayım derken nasıl zır bir çuval bir kaleci ya. İçeri attı topu. <laughs> bir sıfır öne geçtik. Sonra yediğimiz gol daha komik. Adam şu ofans oyuncusuna bakayım derken ayağa kaydı, düştü. Kıç üstü oturdu. Tam ayağa kalkarken herif şut çekti. Yanağına çarptı. Gol oldu. Yani tabii bu kaderin cilvesi e, diyeceğiz. Bulgarlara üzülmemin sebebi e, bir zamanlar e, yenilmez armada değillerdi ama bu kadar da düşkün değillerdi. Yani o kadar söyleyeyim. E, bunun e, lamıcımı yok arkadaşlar. Bu ülke e, geriye gitmiş. E, Bulgaristan'ın zaten ekonomisi de zayıflıyor giderek. Avrupa Birliği Bulgaristan'ı bitirdi. Nasıl bitirdi? E, genç nüfusunu çekiyor. E, Bulgar köylerinde yaşlı nüfus var. Artık kolay kolay milli takım oyuncu da yetiştiremiş. Bulgaristan nüfusu e, şey olarak e, sayısal olarak da azalıyor. Ölüm oranları doğum oranlarını geçmiş. Artı genç nüfus göçmen olarak Almanya'ya falan gidiyor. Hani oraya oradan Bulgaristan'a dönmek üzere de gitmiyor. Tabii Almanya'nın durumu falan da pek içler, iç açıcı değil. Onlar da içler acısı duruma doğru sürükleniyorlar. Avrupa'da da sıkıntı var bu Trump'ın politikaları yüzünden.
O yüzden e, Bulgarlar e, eski Bulgaristan değil yani e, Balkan coğrafyasında e, Bulgarları neden seversin dersen e, rakıyı icat etmişler. Biliyorsunuz bir Osmanlı padişahı e, hangisiydi bilmiyorum. E, Kanuni sanırım e, ya da kimin zamanında Bulgaristan fethedildiyse o Kanuni'den önce herhalde. Yani e, Fatih'in zamanı olabilir yani. Balkan coğrafyasının ele geçirilme. Hatta Osmanlı İmparatorluğu önce Balkanlarda yayılıyor, sonra İstanbul'u e, alıyor. Böyle Bulgaristan bir şehrini kuşatıyorlar. Varna mı? Sofya mı artık bilmiyorum. Bulgarlar çıkıyorlar. Cevval cevval savaşıyorlar. Böyle bir ay iki ay sürüyor. Osmanlı toplarına falan dayanması mümkün değil. Şehir dayanıyor. En son padişah e, çağırıyor şeyleri, lalasını, paşasını işte. Ya diyor, bu diyor Bulgarlar niye böyle savaşıyor falan. Efendim diyor bir içkileri varmış Rakiya diye. Ne diyor içki? Rakiya. Onu içince cesaret gelmiş. Osmanlı ordusuyla baş etmişler falan böyle. Yarı, ayık yarı şey. Getirin bakayım o içkiyi diyor. İstanbul'a rakı öyle geliyor Bulgaristan'dan. Yani Bulgar icadı rakı aslında. Ama tabii sonradan bizim içkimiz oluyor. Burada çünkü anason oranı değişiyor. İçine su katınca beyazlanıyor falan. Rakı güzel bir muhabbet içkisi. Ama o <laughs> zaman savaş içkisiymiş. Şimdi Bulgarlar şeyini kaybetmiş. Özünü kaybetmiş. Bir topluma dönüşüyorlar. Bunu milli takıma yansımasına da görüyoruz. Yani bir şey yok. Stadyum bomboş. Gür bir ses çıkıyor. Çıkan ses sadece Türk taraftarlarının sesi. İşte Bulgaristan sanki deplasmanda oynuyormuş gibi. Bir de kendi seyircisini de bulamadığı için toplama takım kendi liginden toplamış. Doğru düzgün Avrupa üst liglerinde oynayan oyuncuları yok. E, darma duman oldu adamlar. E, futbol böyle bir şey. Yani e, günübirlik şey. Onun için diyorum hımbıl e, takım diye. Yani niye dağıttı o takımı? Bunu niye topladı? O takım daha mı iyi oynardı? Bence daha iyi oynardı yani. Biraz abartmış adam. Neyse bize yaradı canım. Sonuç itibariyle öyle bakıyorum olaya ben. Ama şunu da ayrıca tartışmaya açıyorum. Milli takım santrforlu oynasa daha mı iyi olur, daha mı kötü olur? Bu artık e, bazı ulemaların tartışma konusu olmaya başladı. Şimdi Montella'ya hak veriyorlar. Ben vermiyorum. Santrforsuz oyuna biz alışkın değiliz toplum olarak. Gözümüze hoş gelmiyor. Tamam Kenan Yıldız şov yaptı ama mutlaka santrfor olmalı. Ben Galatasaray mesela santrforların takımı.
Galatasaray'ın santrforları olmadığı zaman tarihin her döneminde Galatasaray çuvallamıştır iyi santrforları. Metin Oktay, Gökmen Özdenak, Tanju Çolak, işte e, efendime söyleyeyim o Ayhan Akbinler falan oynamıştı. O dönem küme düşmeye oynadık yani. Gökmen Özdenak'ın falan oynadı. O kötü <laughs> santrfordu çünkü. E, yani gol kısırı on on beş tane gol kaçırır maç başına. Ama iyi hava toplarını çıkardı böyle. Zıpkın gibi fırlardı havaya. Kafacı santrfordu. E, kötü yani kötü santrfor oydu yani. Bir de Ayhan vardı. Ondan sonra bir böyle beş sene falan gene bir Fenerbahçe içeride dışarıda yenememiştik. Bunların Ali Çoban falan gol atmıştı. Böyle Ali Çoban vardı. Öyle bir şey. Ali Çoban gerçi stoperdi. Santrfor değildi ama yani o durum Turgay vardı. O attı. bir sıfır yenmiştik. Nasıl havalara uçuyoruz. beş sene sonra Fenerbahçe'yi yeniyoruz. Tabii ne günlerden ne günlere geldik. Sonra su aktı, yatağını buldu. Fenerbahçe bugün ne hale geldi? Şimdi o Fenerbahçeliler hep o eski günleri arıyorlar. Onun hüsranıyla kendilerini kedere vuruyorlar. Kader onlar için kedere dönüştü. Niye? Çünkü yanlış yönetim, hatalı uygulamalar, böyle sürekli suç atmalar, isnat etmeler. Kardeşim senin rakibin gelişiyor. Sen de ona erişmeye çalışacaksın. Ona çelişmeye, onunla çatışmaya girersen sonuçta sen kabul kaybedersin. Sen çünkü tek adam gibi yönetmeye çalıştın. İki başkanı da öyle. Aziz de Ali Koç da. Tabii neyse bu futbol Türk maçı biraz benim için <laughs> aşırı yüksek bir skorla. Benim için sürpriz oldu. Herkes için oldu yani. Herhalde ikinci yarıda Türkiye'nin beş gol birden atacağını kimse tahmin edememiştir. Fenerbahçe'yi ondan da aldım biraz. Neyse oradan çıkayım. Hep laf oraya gidiyor. Dönüp dolaşıp. Ee, bu milli takıma yeni kazandırılacak oyuncular var. Deniz Gül ve Can Uzun'u gördüm. Ee, Can Uzun bize gol attı Eintracht Frankfurt'ta. Gencecik bir çocuk, pırıl pırıl. Helal olsun attığı gol. O şamar belki bizi biraz kendimize getirir, e, getirir diye düşünüyorduk. Sonra biz Alanya faciasını falan yaşadık. Şimdi neyse milli takıma monte edilmesi gereken bir oyuncu bu. Deniz Gül de e, klasik santrfor tanımına uyan kalıplı bir oyuncu. Montella e, son on dakikada Deniz Gül'ü, altmış yedinci dakikada falan da Can Uzun'u aldı. Can Uzun iki üç şut denedi. Kaleyi tutturamadı tabii. Tuttursa vur Allah yapar kalecisi. Alacak pop diye içeri. Şimdi bu takıma, bu hımbıl takıma bakıp da benim en büyük korkum o bu maçta. Onu da sizle paylaşayım. Fazla da lafı uzatıp şey yapmayacağım. Ee, Sakız gibi yorum yapmayacağım. Çünkü fazla yorumlanacak bir maç değil. E, bir hüsran maçı onlar için. Bizim için de evet, tarihi olarak bir, bir e, ilki yapıyoruz. E, deplasmanda ilk kez Bulgaristan'ı yeniyoruz. Ve tarihi bir fark atıyoruz. En farklı galibiyetimizi alıyoruz. Ama bir de şu var. Salı günü Gürcistan maçı var. Yani üç gün sonra. E bu takım gevşer mi endişesi başladı bende. Bakın ne dedim ben Galatasaray'ın Liverpool maçından sonra. Galatasaray'ın dedim laktik asit e, seviyeleri efendim kabarabilir. Bu fiziksel yorgunluktur. Ama kortizol artarsa bu zafer sarhoşluğudur. Yani rehavettir. Bunlara bakılması lazım. Ona göre kadro kurulması lazım. Okan Buruk bunların hiçbirini dikkate almadı. Beşiktaş'la zar zor bir bir berabere kaldık. Niye? Çünkü Liverpool maçı rehavete sokmuştu. Bakın doksan dört saat vardı o maçta. Ama şimdi bugün akşam bindi uçağa, pazar, pazartesi, salı yetmiş iki saat. Laktik asit sınırında bir saat. Fiziksel yorgunluk da olabilir bu maç. Artı rehavet de olabilir Kocaeli'de. Onun için Montella'nın mümkün olan en sert rotasyonu yapması gerekiyor. Bir kere şu Kerem Aktürkoğlu'ndan bir kurtarmak gerekiyor takımı. O pozisyonda Can Uzun'u oynatabilirsin. Daha az e, deparlı bir oyuncu ama daha vuruş kabiliyeti daha yüksek. E, Deniz Gül'ü oynatabilir denemek için ama diyeceksiniz ki ya Gürcistan maçı da deneme maçı mı? Ya Kerem Aktürkoğlu'nu ben beğenmedim bu akşam. Onu söyleyeyim yani. Neden iyi oynayayım? Gol atamadı. Fazla pozisyona giremedi. Bir iki varyete yaptı. Kendini göstermeye çalıştı ama karşısında mahalle takımı var ya. Yani Bulgaristan mahalle takımı benim için. O duruma düşürmüşler takımı. Yani biz İspanya'nın karşısında ne duruma düştüysek Bulgaristan bizim karşımızda aynı duruma düşüyor. Yani bunun da işte kendilerince haklı yönleri var. Gürcistan'a nasıl iki sıfır yenilirsin diyor sahasın, sahanda. Ama biz şimdi o Gürcistan'la maç yapacağız Kocaeli'nde. Biz şu anda Gürcistan'la puan puanayız, değil mi? Yok. Onların bir Gürcistan galibi, şey Bulgaristan galibiyeti var. Bir de bu akşam İspanya'ya yenildiler. Onlar da üç puanda. Onlar üç puanda, biz altı puandayız. Biz Gürcistan'ı yendiğimiz anda Gürcistan üç puanda kalır. Biz dokuz puana çıkarız. İkinciliğimiz hemen hemen garanti olacak. İşte bu baskı ve stres yaratabilir. Yakın vadede maç yapmak laktik asitten dolayı fiziksel yorgunluk getirebilir. Artı bu kadar farklı kazanılan bir maç hidroksil e, atımını artırabilir. Yani zafer sarhoşluğu, yani zafer rehaveti takıma etki edebilir. Bunlara dikkat etmesi lazım e, Milli takım psikoteknik uzmanlarının veya işte mentörlerinin e, rehaveti üstünden alması lazım milli takımdan. Ya biz neymişiz, biz olduk abi falan dedikleri an çuvallarız çünkü. Gürcistan ne kadar bize göre zayıf görünse de yani bir kalecileri var işte Mamardashvili, bir de Kvaratskhelia var. E, Mikautadze'yi falan ben beğenmiyorum yani. Öyle ahım şahım bir takım değil ama o adamlar da oyun tutturursa gelir onlar patlar bize. Yani Mamardashvili uçanı kaçanı yakalar. E, Mikautadze gelir bir tane tıkalar. Ondan sonra ayıkla pirincin taşını. Sıkıntı olur. Sıkıntı olur çünkü santrforsuz oyun. Zannedildiği gibi kolay bir oyun değil. Bizim Süper Lig hava topu ligi. Oyuncular ona alışmış. Şişir topu Osimhen vursun, şişir topu Icardi vursun. Tabii biz Galatasaraylılar için söylüyorum. İşte Fenerbahçe'de Nesyri gol atamıyor. Santrfor direkt santrfora odaklanıyor taraftarda. Haklı olarak. Çünkü santrforlu oyuna alışkın. Hiçbir takım santrforsuz oynayamaz Süper Lig'de. Öyle bir şey var. Santrforsuz oynayan bir Süper Lig takımı ben dört büyükler arasında hiç bilmiyorum. Hele Trabzon'un iki sıfır üçlük şey e, tam santrfor yani. Yarma santrfor. Onu aç. E, milli takım santrfor santrforsuz oynadığınız zaman gol pozisyonuna girmek için normalin iki katı efor sarf ediyorsunuz. Bir kanat e, asistan olduğu zaman, yani kanat bindirmesinde sıfıra doğru gittiği zaman diğer kanadın işte o ve orta alan oyuncularının o santrfor pozisyonuna doğru yayılması lazım ki hani gelene vursunlar, gol atsınlar. Santrforsuz oyun zor bir oyun arkadaşlar. Futbolcuya fazla dinlenme imkanı vermiyor. Hem gol pozisyonuna gireceksin hem gol pozisyonunu hazırlayacaksın. Bir oyuncu hem gol pozisyonunu hazırlıyor, hazırlıyor. Bir sonraki atakta bu sefer golcü pozisyonuna geçiyor. Yani sağdan geliştiriyor atak, orta kesiyor. Orta alan oyuncusu öne hamle yapıyor. Sol kanat oyuncusu santrfor pozisyonuna geçiyor. Ya buna şimdi Galatasaray oynuyor bazen. Barış Alper falan böyle şey yapıyor ama bak Barış Alper de bir noktadan sonra hani kafadan gitti falan onun bazı şeyleri de telleri e, tıkanıyor. Top kaptırıyor, top eziyor. Dolayısıyla bu santrforsuz oyun zor bir oyun. Ama Montella oynuyor. Üstelik milli takım yani hibrit üçlü savunma oynuyor. Yani Ferdi'yi sürekli ileride tutuyor. Ee, işte Zeki Yavru, şey Zeki Yavru nereden çıktı? Zeki Çelik, Abdülkerim Bardakçı ve Melih e, üçlü e, savunma gibi düşünebilirsiniz ama Ferdi sürekli ileride, yani sol kanat bek gibi görünüyor ama Kerem Aktürkoğlu'na destek veren bir çeşit şey Kenan Yıldız'la birlikte. Zor bir oyun ve bireysel yetenekleri çok ön plana çıkmasını gerektiriyor. E, kazandım Montella. Bu akşam için kazanan daima haklıdır diyorum. Tebrik ediyorum milli takımımızı çünkü küçümsenecek bir şey değil. yüz yıldır deplasmanda yenemediğimiz, hatta sürekli yenilip iki kere berabere kaldığımız bir takıma yüzüncü yıl sonunda altı gol atıp o seriyi bitirdik yani. Onun için tebriki hak ediyorlar. Ama endişelerimi de sizle paylaşmak istedim. Umut ederim ben yanılırım. Ee, Kocaeli'de rehavetle karşılaşmayız. Ee, benim en büyük korkum o. Ee, ilgi, beğeni, yorum, eleştirilerinizi bekliyorum. Bu akşam yani milli haftalar böyle fazla da yorum yapmak falan gelmiyor içimden. Yani ben derdim Galatasaray'da şimdi milli takım da iyi oynadı. Hiçbir şey söylemesem de ayıp olacak. Ee, evet. E, her ne kadar sürçülisan ettiysem affola diyor. Huzurlarınızdan müsaadenizle ayrılıyorum.